Merhaba Kanal Ata izleyicileri, Halk Konuşuyor programına hoş geldiniz. Pandemi süreciyle alakalı toplumumuz neler düşünüyor? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Sizce pandemi sürecinde sokağa çıkma yasakları tekrardan gelmeli mi?
Gelmeli ama eşit olarak. altmış beş yaş üstü küçük çocukları eve tıkıp da öbürleri çalışıp tekrar çocuklara evdeki yaşlılara bulaştırırsa hiçbir şey yaramıyor. Bana mantıksız geliyor bu.
Yani öncelikle yasakların gelmesi gerekiyor. Fakat yani maddi konuda çok sıkıntı yaşayabiliriz bu yasaklar yüzünden. Ama yani insanların kurallara uyması gerekiyor.
Sokak yasakları gelmeli. En azından belli yaş gruplarına veya belli günler e, dahilinde gelmeli.
Gelmesin.
Peki neden?
Gelmesin, iyi değil yani. Canı sıkılıyor insanın, şey yapıyor, gezmemiş edemiyor.
Bu şekilde uygulama devam ederse gelmeli. Çünkü televizyonlarda görüyoruz, yayınlarda ne maske takılıyor ne sosyal mesafe kurallarına uyulmuyor. Onun için bunun böyle geçme şansı yok. Bence gelmeli.
Yani bu gidişle gelmeli. Böyle böyle giderse, bu kadar sorumsuzca olursa halk gelmeli. Ama sırf bize değil, genele.
Evet gelmeli çünkü şöyle okulların okullar şu an açılacak. Yani YÖK kararı okullara bıraktı ve ben İstanbul'da okuyorum. Yani evim iki saat uzaklıkta okula, iki otobüs değiştiriyorum ve yüzlerce insan inip biniyor ve otobüslerin kalabalığı zaten inanılmaz İstanbul'un, herkes biliyordur. Yani çok korkuyorum. yüz otuz kişi sınıfımız var ve hepimiz aynı sınıfta ders göreceğiz. Gitmeye çok korkuyorum e, toplu taşımaya binmekten. Yasaklar gelirse, şehirler arası yasaklar, ailemden uzakta kalmaktan da çok korkuyorum. Yani gençlerin e, hafif atlatacağını kesin gözüyle bakan insanlar var. Kesin değil, bunun kimse garantisini veremez yani. Ve bir sürü insana yayabiliriz. Ailemize yayabiliriz üstelik e, herkes eski memleketine döndüğünde. Açılmasını kesinlikle istemiyorum. Bu kararın okullara bırakılmasına da karşıyım. Kesinlikle açılmamalı.
Peki sizce e, televizyonda verilen veriler ne kadar doğru?
Pek inandırıcı değil.
Yani verilere bilmiyorum, gerçek veriler veriliyor mu? Hani bunun hakkında halka gerçek verilerin verilmesi gerekiyor. Halk buna göre bilinçlendirilmesi gerekiyor bence. Hani daha çok benimsenir gibi düşün, düşünüyorum. Çünkü insanlar artık daha az veri var diye, hani daha az vaka çıkıyor diye daha rahat bir şekilde yaşamaya çalıştı. Bir de işte bu yaz sezonu, turizm, bu patlak verdiği için insanlar artık daha rahat davranıyor. Maske takmıyor. İşte önemsemiyor bu olayı. O yüzden vakalar daha fazla yani bana göre.
Ben güvenilir olduğunu düşünüyorum.
Valla bu konuda e, hem biz muzdaribiz e, İnanılırlığını kaybetti gibi bir şey ben düşünüyorum. Gerçeklere yansıtılmadığını düşünüyorum. E, benim fikrim böyle. Yani yansımadı, yansıdığı, gerçeklere yansıdığını düşünmüyoruz.
Yalan. Hepsi yalan. Çok yalan.
Bence doğru değil tabii ama ben bu alanda çalışmıyorum ya da bir şey yapmıyorum. O yüzden çok kesin bir şey söyleyemem. Lakin hani bir kişi bile yazsa ya da bir milyon kişi bile yazsa ya da gerçekten doğru rakamı da yazsa bence bunun arasında hiçbir fark yok. Çünkü hastalık bir kişi olduğunda da bulaşıyor ya da bir kişi vefat ettiğinde de bulaşıyor. Tabii ki belki hani gerçek ölüm rakamları yazılsa insanlar daha çok dikkat eder falan, eyvallah, ama hani zaten bu farklı yazıldığında da bir kişi bile hasta olduğunda aynı oranda bulaşacak. Yani hani o yüzden sadece bu olaya takılıp da bu pandemi sürecinde ay bunlar yanlış veriliyor gibi bir yorum yapmak benim açımdan çok doğru değil. Onun öncesinde çok daha farklı şeylere bakılmalı, çok daha farklı şeylere dikkat edilmeli ve doğru bilgi alınmalı diye düşünüyorum.
Peki sizce e, pandemi sürecinde insanlar maske takımına, sosyal mesafe kurallarına ne kadar uyuyorlar?
Bence hiç uymuyorlar bana göre.
Yani çoğunlukla uyulmadığını görüyorum. Marketlerde bile bazen görüyorum maske takmayan insanlar var, tıkış tıkış ya da kalabalık gruplarla sürekli görüşen insanlar var. Buralarda bile oluyor, yirmi otuz kişi oturuyorlar falan. Yani ilginç, bilmiyorum. <laughs>
Sadece yaşlılar dikkat ediyor. Gençler çok az, hepsi değil. Bilinçli olanlar da var ama genelde dikkat etmiyorlar. Biraz daha baskı kuralları mı uygulasak artık, baskı da iyi değil ama biraz daha bu yasakları artırmak lazım gibi. Ya da bunun önemini daha iyi anlatmak lazım.
O e, bence az uyuyorlar. Yani mesafeye, sosyal mesafe ve maske dikkate almıyorlar. E, çoğunlukla gruplarda, toplu e, toplu e, yerlerde e, işte o yüzden takmıyorlar maskelerini. Milleti zor durumda bırakıyorlar yani. Ama herkes taksa tabii ki daha güzel olur. Yani bence takılması lazım yani. Maskenin genelde e, şey olması lazım, mecbur olması lazım maske takılması yani. Bir de sosyal mesafe de uygulanması lazım.
Pek uyulduğunu zannetmiyorum. Ee, ben özel sektörde çalışıyorum. Özel sektörümüz, e, iş yerimiz çok iyi anlamda bu konuyla alakalı e, tedbirleri aldı. Fakat sokağa çıktığımızda e, pek insanların uyumunu sağladığını düşünmüyorum. Valla şurada bakın e, etrafınıza e, milletin hiç sosyal mesafeye uyduğunu zannetmiyoruz.
Hiç uymuyorlar. Yok mesela, hiç burada yok. Herkes dip dibe. Düğünlerde, asker eğlencelerinde geziyorlar.
Peki sizce pandemi sürecinde tekrardan yasaklar gelmeli mi?
Evet, gelsin, belki vaka sayısı azalır bu gidişle. Yani yoksa Olmayacak.
Eee, şimdi çok kalabalık ortamlarda uyuluyor ama e, bu daha yerele inildikçe daha azal, azalmaya başlıyor. Ben orduya gittim mesela. Orada köylere gittiğimizde çok fazla dikkat edilmiyor.
Vallahi gördüğüm kadarıyla inanın yüzde onu uyuyor. Ee, dün Ayvalık'tan geldim, tatildeydim. İnanın tekne turuna çıktım, bir benden başkasında maske yoktu. Gerisi hep maskesizdi. Sahil güvenlik gelip araştırma yapınca herkes maske takmaya başladı. Türkiye'nin e, elinde ya kolunda geziyor gördüğünüz gibi. Ya hiç olmuyor, e, bulaştırıyorlar. Kimi de çok güzel uyuyor, maskelerini takıyorlar. Kurallara güzel uyuyorlar. Uyanlar da var, uymayanlar da çok var.
İnsanların bu süreçte alabileceği ek önlemler ne olabilir size göre?
Yani insanlar kendi alacak. Herkes sorumlulukları kendi verecek. Bu devletin şeyin işi değil yani. Bu gerçekten. Biz şimdi bunu takıyorsa kendimizi korumak için takıyoruz açıkçası. Kendimize saygımızdan. Onun için herkesin o şekilde tedbirini alması lazım. Kendi yani bireysel tedbirini önce alması lazım bence.
Yasak gelmesi lazım. Şimdi dışarıya çıkmayacaklar. Bu hastalık kötü hastalıktır. Kurtarma çaresi yok. Çok zor. Onun için yasak gelmesi lazım. Ben de yetmiş yedi yaşındayım. Ben de çıkmamam lazım. Yani ne yapalım? Ha gidiyoruz, ekmek alıyoruz, evde oturuyoruz.
Yani gerçek veriler açıklansa ya da hani böyle açılan bazı mekanlar, yani insanlar dışarıda maskesiz geziyor, mekana giriyor, maskesiz alınmıyor mekanlarda ama mekana girince maskesiz oturabiliyorsunuz. Hani yemek içmek bahanesiyle. Ya bunun için bence maske takılması gerekiyor her yerde. Hani yemek içmek tamam bir ihtiyaç. Onu uyguladıktan sonra mekanlarda bile maske takılması gerekiyor gittiğimiz yerlerde, her yerde, sokakta. Hani insanlar buna uyması gerekiyor bence yani artık.
Ya bana göre herkes kendini bilmesi lazım öncelikle. Kendi hijyen kurallarına dikkat etmesi lazım. Onun dışında çok da yapacak bir şey yok. Yani bu halkın alabileceği bir karar değil çok fazla.